Göçmenler konusunda bir tek ayağına sıkan Türkiye değil. Burası da öyle yaptı. Bakın, bir şey göstereceğim size. Şurası Piccadilly. Şurası Edgware. Şurası Hyde Park. Burası da Park Lane. Çok pahalı e, oteller falan, alışveriş merkezi. Bunların tam ortasında abi, çekiyorum. Şöyle yeşillik alanda barbekü yapıyorlar. Kim bunlar? Bunların hiçbiri İngiliz değil arkadaşlar. Bunların hepsi e, Romanya vatandaşları. İngilizlerin Avrupa Birliği'nden çıkmanın sebebi şuydu. İşte çıkacağız, sonra her şey düzelecek, herkes memleketine gidecek. Bayağı oldu. Kaç sene oldu ya? iki bin on altıda mıydı? altı yedi sene oldu. Daha bir şey yok. Şimdi ben aslında onları da anlamaya çalışıyorum. Yani İngilizleri de anlamaya çalışıyorum. Düşünsene mesela Cambridge'de oturuyorsun. Geliyorsun, diyorsun ki bir ya başkentimi ziyaret etmeye gideyim ya. Ta bir şey müzesine falan. Geliyorsun abi, tam Londra'ya geliyorsun. Böyle bir manzarayla karşılaşıyorsun. E,